Haber Gündem Özgün kanalından selamlar. Bu tarz videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Türkiye'nin ilk tescilli dayak yiyen adamı olan Hasan Rıza Günay on bir yıldır stres atmak isteyenlerin tekme ve tokatlarıyla geçiniyor. İlginç yöntemlerle mesleğini icra eden Günay'ın müşterilerinin çoğu ise kadın. Hasan Rıza Günay'ın esin kaynağı Kemal Sunal'ın Şark Bülbülü filmi. Filmde geçen "Mazlumu getirin bana" repliğinden yola çıkarak canı sıkılan, patronuna, eşine kızan ve stres atmak isteyenlerden para karşılığında dayak yemeye başladı ve kendi işini kurdu. iki bin on iki yılında başvurusu onaylanan ve Stres Koçu markasını Türkiye Patent Enstitüsü güvencesi altına alan Günay, böylelikle Türkiye'nin ilk tescilli dayak yiyen adamı oldu. Günay mesleğe başlama hikayesini şöyle anlatıyor. Kemal Sunal'ın Şark Bülbülü filmi vardı. Patronuna kendini dövdüren bir insan karakteri vardı. Ben bunu mesleğe dönüştürmek için kendime vuruşlar yaptırarak işe başladım. Haykırma, bağırma, çağırma, bilinçaltındaki olumsuz düşünceleri ve duyguları stres koçuna yansıtılması esasına dayanan metot. Daha sonra zararsız maddeleri, yumurta, meyve, pasta gibi kendime attırma metodunu çıkardım. Bir başka metotta ise danışanımı yaşadığı ilişkisinde aldatan kişinin fotoğrafından hazırlanan maskeyi yüzüme takıyorum. O canlandırma esnasında danışanımın içindeki öfke, kin, bilinçaltındaki düşünce ve fikirleri kendime yönlendiriyorum. Bu metotta danışanımın sevmediği politikacıyı, sanatçıyı, düşmanı olan insanı da canlandırıyorum. Ona gaz vermek için onu o atmosfere sokuyorum ve bir rahatlama ortamı sağlıyorum. Günay günde iki ya da dört kişiye gittiğini ve seanslarının on on beş dakika sürdüğünü söylüyor. Günay, her müşteriye gitmiyorum, yüz yüze geldiyse ne amaçla geldiğini anlıyorum. Öncelikle sebebini, ana konusunu öğrenmeye çalışıyorum. Gerçekten bir sıkıntısı mı var ya da bir medet mi umuyor? Hiçbir çare bulamadığı şey ne? Onun kafasındaki esas temayı çözmeye çalışıyorum. Bu kişilere karşı nasıl davranacağımı biliyorum ama egosunu tatmin etmek için benimle bir aktivite yapmak isteyenler olduğunda da onları da geri çevirmiyorum. Çünkü ben bu işten ekmek yiyorum diyor.